Sadece dünkü maçla ilgili değil, sezon başından beri yaşadıklarımızı tekrar bir gözden geçirdik. Dünkü maç tabii taze olduğu için çok daha konuşuldu. Ama biz genel olarak baktığımız zaman da işte bir yaşanan bir hakemlerle ilgili bir işte temizlik operasyonu dedikleri operasyonda da biz Beşiktaş Kulübü olarak da her zaman federasyonun yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Ama geldiğimiz noktada da yaşadığımız sıkıntılar artık yani bizi dayanacak son noktaya getirdi. Bunu da çok açık şekilde söyledim kendine. MHK Başkanımızın kendine de söyledim. 6 ay önce MHK Başkanımızla ilgili ne düşünüyorsam bugün de yine aynısını düşünüyorum. İyi insan olabilir. Çok düzgün bir iş yapmaya çalışan bir insan da olabilir. Ama maalesef altında çalışan ekibe hakim olduğunu düşünmüyorum ben. Yine biraz önce yine kendine de söyledim. Özellikle bu VAR hakemleri konusunda evet, bir tarafta bir hakem operasyonları ile ilgili bir hakem eksilmesi var. Bu hakem eksilmesi varken de bir takviye lazım. Yani bunu geçtiğimiz 2-3 hafta öncesinde de yine özel sohbetlerde kendilerine söyledim. Bugün tekrar ettim. Saha içinde, evet, saha içinde biz yerli hakemlerimizle devam etmeyi tabii ki arzu ederiz, isteriz. Güveniyoruz da, her zaman da hiçbir güvensizlik duymadık. Ama özellikle de üstüne basa basa bugün artık işte resmi talep mi dersiniz, ne dersiniz? Ama biz ikinci yarıya özellikle VAR'da yabancı VAR hakemiyle başlama isteğimizi kendilerine ilettik. Umarım yani kaldı ki kendileri de çok farklı düşünmüyor işte. Bugün federasyon başkanımız da basın toplantısında VAR'daki hataların telafisinin mümkün olmadığını kendi söylüyor.
Berkay, kullanabilirsiniz
Yaşadığımız şu birinci yarıdaki işte 2-3 maç kalmış. Ben hatırlamıyorum. Siz kendilerine de sordum. Bizim lehimize bir hata yapıldı mı? Ben hatırlamıyorum. Onlar da hatırlamıyor. Ama maalesef bütün aleyhimize olan hatalar maalesef Beşiktaş'a oluyor. Bu hiçbir şekilde kabul edilir bir şey değil. Sinir uçlarımızla oynuyorlar. Bunu da kendilerine ilettim. Evet, biz Türkiye'nin en efendi takımıyız. Her zaman federasyona destek olmaya çalıştık. Ama Beşiktaş'ın da, Beşiktaş camiasının da artık bir geleceğe bir son nokta var. Biz o son noktadayız.
Efendilikte hiç üstümüze yok. Hiçbir şekilde. Ama iş sokağa dökülmeye, yani bizi tahrik etmesinler, sokağa dökülmeye geldi mi de onun da en iyisiyiz. Yani onun da en güzelini yaparız. Var bunun tarihte örnekleri. Bu endişelerimizi dile getirdim. MHK Başkanı ile ilgili düşüncelerimi yüzüne söylediğim için burada da kızdı.
Başkanım, yanıtlar nasıl oldu?
Yani yanıtlar nasıl olacak? Yanıtlarda demin de söylediğim gibi ya bir tane bana Beşiktaş'ın lehine yapılan bir tane hata söyleyin dedim. Yani ben hatırlamıyorum. Siz hatırlıyor musunuz? Hayır. Onlar da hatırlamıyor. Yok çünkü. Ama maalesef bütün alınan yanlış kararlar, yanlış düdükler, yanlış işte VAR'a çağırıyor. Yani bir penaltıya kontrol et diye penaltıyı vermiyor. Yani bununla ilgili artık denilebilecek ne varsa söyledik. Bunu camiamız çok iyi bilsin. Yani bir şeyin hakkımızı korumamak gibi bir düşünce içinde olmasınlar. Herhalde Türkiye'de camianın, yani tüm camialar içinde hakkını en ciddi şekilde arayan camia da biziz. Bundan yana işler rahat olsun. Ama demin de söyledim, biz ikinci yarıya özellikle yabancı VAR hakemiyle başlamak istediğimizde üstüne basa basa talebimizi federasyona ilettik. Evet, geçmiş olsun. Bakın demin de söyledim. Hani biz ne lehimize bir şey istiyoruz ama bizim aleyhimize de olmasın. Eğer nasıl ki bizim bir penaltı beklentimiz varsa eminim ki Gaziantep'in de vardır. Yani işte sakatlanmış. Bizde de yani en az 2 ay yok Jota. Yani öyle bakacak olursanız bizimki daha şeyli, önemli ki bir daha bir daha bir daha getirdiler işte pozisyonunu bir daha bir seyrettirelim diye bu VAR'daki yabancılarla beraber. Gerek yok böyle bir daha bir daha seyretmeye. Yani dün akşamdan beri 30 defa seyrettiğimiz pozisyon. Yine tekrar ediyorum, ben yabancı VAR'la ikinci yarıya başlamak istiyoruz biz. Bunu inşallah iyi değerlendirirler.
Denendiği için soruyorum.
En azından hayır, yabancı VAR denendiğinde çok bu kadar VAR'dan şikayet etmedi hiçbir kulüp. Yani hiçbir kulüp şikayet etmedi. Ama bir hakem sıkışıklığı, hakem sayılarındaki düşüşten dolayı, yani bunun şeyi yok. Yani şimdi 170-180 tane hakemin görevden el çektirmişsiniz. Ne yapacağız yani?
Artabilir.
Yani ne yapacaklar? Aklın yolu birdir yani. Bir devre eğer yabancı VAR'la, yabancı hakemle gidecekse o şekilde gidecek yani. Ne yapacak koskoca bir Türkiye hani bu hatalar zinciriyle, demin de söyledim yani, insanlar sokağa dökmek için mücadele eden bir ekip var. Ve maalesef MHK Başkanımız buna hakim değil bu konuya. Değil.
Sayın Başkan, Penaltıda vardı.
Gördü, onu da söyledim.
Dün de VAR koltuğunda ilgili.
İşte geçtiğimiz maçta iyi maç yönetti. Dün VAR koltuğuna gelmesinin de daha hani en azından camianın fikri değişir mi diye, bunlar şeydir yani. Ama böyle bir şey yok. Yani bizim problemli olduğumuz, camiamızın problemli olduğu bir hakemi tekrar denemek, kusura bakmasınlar ya, yani ateşle oynuyorlar. Resmen ateşle oynuyor yani. Evet.
Başkanım, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.